İyi günler arkadaşlar. Ben Medyum Hira. Ee, bugün sizlere sevgili Başak Burçlarının kahve falını bakmak istiyorum. Sevgili Başaklar için kahve falımı kapattım. Bakalım Şubat iki bin yirmi birde neler yaşayacaklarla ilgili ve açıyorum sevgili Başaklar. Evet sevgili Başaklar, büyük bir değişim sürecindesiniz. Burada bir sürü düşünceleriniz kafanızda yumak olmuş halde. Ee, sanki bir sıkışmışlık da yaşıyorsunuz. Hani hangi yola doğru adım atma konusunda yeni kararlar, yeni adımlar atmak istiyorsunuz. Ee, sene boyunca bu etkiyi hissedeceksiniz sevgili Başaklar. Ee, sene boyunca bu değişimleri adım atmak için e, mücadeleniz olacak. Evet sevgili Başaklar, gelecekle ilgili güzel fırsatlar, hedefler, motivasyonlar elde etmek, aileden alacağınız destekler, sizden tecrübeli insanlardan güzel destekler alacağınızı ama hangi yöne doğru karar vermekte biraz zorlanacağınızı, çok fazla düşüneceğinizi, verdiğiniz kararların çok fazla sorgulamayacağınızı, benim olanı almalıyım mücadelesi vereceksiniz. Hakkınızı isteyeceğiniz bir Şubat ayı olacak. Sizin bir duruşunuz var, sizin bir çizginiz var. Ee, sevgili Başaklar ve bu çizginizden vazgeçmeyeceksiniz. Evet, zorlu bir süreçten hepimiz geçiyoruz. Sizler de geçiyorsunuz sevgili Başaklar. Ama sanki çok da güzel bir yol var. O yola doğru adım atma e, böyle kararı içindesiniz. Şubat'ın ilk yarısından sonraki süreçte bu yola doğru adım atacağınızı, e, böyle on bir on iki Şubat e, arasında daha özgür olmak isteyeceğinizi, bir yenilik ya da kariyerle de ilgili önemli bir karar alabilirsiniz sevgili e, Başaklar. E, ve e, Şubat ayının sonuna doğru enerjinizin çok daha pozitif ve akışta olacağını söyleyebilirim. Burada güzel bir karınca da görüyorum sevgili Başaklar. Karınca bolluktur, berekettir, isteklerin olmasıdır. Ee, evet. Ee, ve Şubat ayında çaba gösteriyorsunuz, mücadele ediyorsunuz ama sanki bir şeylerin istediğiniz gibi gitmemesinin biraz endişesi ve korkusu var. Ama merak etmeyin, mücadelenizin istediği gibi olacak. Yani bu Şubat ayında değil sevgili Başaklar ama zaman içinde olacağını söyleyebilirim. Sanki bir kalp çıkmış ama kalpte de e, kırgınlık çıkmış, yüreğiniz daralmış. Ee, sanki böyle bir iletişim kurmak, içinizdeki, yüreğinizdeki her şeyi ifade etmek, anlatmak, e, Rahatlamak istiyorsunuz sevgili Başaklar. Bir yerde de sessiz kalmayı da düşünüyorsunuz. Bence sessiz kalmanızın karşı tarafı daha çok e, meraklandıracağını, daha çok e, sizi özleyeceğini e, söylemek istiyorum. Yani sessizde kalıp püskürmemeniz, yükselmemeniz sizin hayrına olur sevgili Başaklar. Şubat ayının on dokuzu yirmisi gibi bir sonuç olumlu olacağını, senin modunu düşüren, negatif etki bırakan bazı arkadaşlarınız var. Sanki bunları eleyeceksiniz. Aklındaki kişiyle aranızda güzel bir birliktelik tekrar başlayacağını ama incilmişsiniz, kırılmışsınız ama aşk, sevgi tekrar başlayacak. Yani bir bağ var aranızda. Ne kadar incilseniz de, ne kadar kırılsanız da siz bu aşk için çok mücadele etmişsiniz sevgili Başaklar. Hak ettiğinizi görememişsiniz. Hep bir yerlerde partneriniz eksik kalmış. Hep bir yerlerde partneriniz e, kendi kurallarına göre, kendi istediklerine göre devam etmek istemiş. Bu noktada siz çok incilmişsiniz sevgili Başaklar. Sanki bir E harfi de var düşündüğünüz insanın içinde. Ama burada güzel bir ay da görüyorum. Aydınlıkların çok uzakta olmadığını. Sanki böyle kucak açıyorsunuz Şubat ayında sevgili Başaklar. Evet. Bir merdiven var. Tırmanışlarınız var. Güzel bir tırmanışınız var. O merdivenin sonunda da sanki bir zafer var sevgili Başaklar. Zafere doğru ilerlediğiniz bir süreçtesiniz. Ee, evet, e, biraz böyle hassasiyet içinde olduğunuzu, Şubat ayında iyileşeceğinizi, gerçekten güzel bir enerji içinde olduğunuzu söyleyebilirim. Kök çakranızı e, güçleş, güçlendirmek için e, bu aralar e, özellikle Şubat ayında kırmızı ve siyah giymenizi istiyorum. E, bir barış ve bir sevgiyi e, hissediyorum bu fincanda. Güzellikler var. Yani o kadar sıkıldığınız, daraldığınız dönemlerin Şubat ayında geri kalacağını, sanki ayağınızın altında sıkıntılar var ama hepsini böyle elinizdeki o süpürgeyle süpürüyorsunuz sevgili Başaklar. Umarım çok güzel bir ay olur Şubat ayı. Tabağınıza da bakmak istiyorum sevgili Başaklar. Evet, burada da bir yükseliş var. Yükselişe doğru adımlar var. Ee, bir kalp çıkmış. Kalp burada da çıkmış. Fincanda da çıktı, tabakta da çıktı sevgili Başaklar. Evet, sanki o kalp iyileşiyor. Evet, burada bir uçak da var. Uzaklara bakıp beklediğiniz, sevdiğiniz var. Sanki bu insan çok dolabaçlı yollardan üzerinden ama size doğru geliyor. Hiç merak etmeyin, size doğru adım atacak. Bir para gelişi de var sevgili Başaklar. Bu paranın da bereketli, bolluk içinde olacağını söylemek istiyorum.
Evet, Y harfli bir insan çıkmış burada. Bu, bu bir bayan. Sanki bu Y harfli bayana da çok büyük bir destek veriyorsunuz. Böyle sırtını sıkı sıkıya sarılmışsınız. Çok büyük destek vereceğinizi söylemek istiyorum. Çok pozitif, çok sağlıklı, çok yüreğinizi ve yüzünüzü güldüren bir ay olmasını diliyorum sevgili Başaklar. Diğerki videomda görüşmek üzere. Hepinize kucak dolusu sevgilerimi yolluyorum.